Node.js arkadaşlar Node nokta J S nokta org sayfasından indirebilirsiniz. Şu anki versiyonu indireceksiniz tabii şuradan. Windows olduğunuz için otomatik olarak bu sayfa gelir. Ayrıyeten kodu yazmak için arkadaşlar Visual Studio Code kullanılabilir. Linux'ta da var arkadaşlar. İsterseniz Linux versiyonları da var. Oldukça güzel bir editör. Ayrıyeten kendisine ait konsol e, ekranı da var. Onu da göstereceğim birazdan. İlk yapmanız gereken arkadaşlar bu iki programı indirmek ve kurmak. Visual Studio Code'u açtığınız zaman arkadaşlar karşınıza ilk önce böyle bir panel çıkacak. Buradan tabii bizim yapmak istediğimiz şey öncelikle dosyalara ait klasörü açmak, e, paneli açmak. Buradan arkadaşlar sizden bir klasör açmanızı istiyor. Ben yeni bir klasör açacağım. Node yeni diyelim. Ve kapatıyorum. Sanırım hayır, yeni bir tane açmadı. Şimdi burada arkadaşlar ilk yapacağım şey Node.js için kod dosyası oluşturmak. Geleceğim. Server nokta J S de diyebilirsiniz, app nokta J S de diyebilirsiniz. Genelde app nokta J S kullanılıyor. Server nokta J S kullanan da gördüm. Bu uygulamada arkadaşlar basit bir web sunucusu oluşturacağız. Web sunucusu derken kullanıcı bir istekte bulunacak. Basit bir H T T P isteğinde bulunacak. Yani sayfayı açmak isteyecek, ana sayfayı. Programımız da ona karşılık verecek ve ekrana bir yazı çıkartacak. H T T P isteklerini arkadaşlar yakalayabilmemiz için ilk önce yapmamız gereken H T T P modülünü programımızın içerisine e, yüklemek. Öncelikle H T T P değişkeni oluşturuyorum ve bu değişkeni arkadaşlar H T T P modülünü yükleyeceğim. Modül yüklemek için arkadaşlar require komutunu kullanıyoruz ve arasına yükleyeceğimiz modülü yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar gelin H T T P server'ımı oluşturayım. Create server. Arkadaşlar server oluştururken kullanıcıların isteğine cevap verecek bir fonksiyon belirlemeniz gerekiyor. Bu fonksiyonu parametre olarak belirtiyorsunuz. JavaScript'i kullandığınızı varsayıyorum. Fonksiyonumuz arkadaşlar iki parametreli. Parametrelerin ilki yapılan istek. Bu da bizim kullanıcıya verdiğimiz cevap olacak. Bu parametreler zaten sistem tarafından yüklenecek. Biz sadece fonksiyonun gövdesini yazacağız arkadaşlar. Kullanıcı arkadaşlar bizden bir H T T P isteğinde bulunduğu zaman şu görmüş olduğunuz fonksiyon çağrılacak. Ben de cevap olarak res parametresini kullanacağım. Ve diyeceğim ki write Bu karşılık olarak göndereceğim mesajı, e, mesajı yazmamı sağlıyor. İstersen birden fazla write kullanabilirim. Mesajım bittiği zaman da end demem gerekiyor arkadaşlar. Buraya mesaj bitti şeklinde yazabiliriz. Bundan sonra da arkadaşlar kullanıcının hangi porta istekte bulunacağını belirtiyorum. Eğer ki arkadaşlar bu tarayıcılar tarafından okunan H T T P olmasını istiyorsanız, H T T P portunu kullanmak istiyorsanız H T T P portu seksen. Fakat biz o portu kullanmak istemiyoruz çünkü o portu zaten internette kullanıyoruz. Farklı bir port kullanacağız. sekiz bin diyeceğim arkadaşlar. Programı derlemek için arkadaşlar, derleyip çalıştırmak için öncelikle geliyorum. View'dan output'u getiriyorum. Bakın hemen terminale geldiğiniz zaman projenizin bulunduğu klasörün içerisinde terminali açıyorsunuz. Node.js yüklü olduğunu varsayıyorum. Tek yapmanız gereken node app J S demek. Ve şu an serverınız çalışıyor arkadaşlar. Gelin bir deneme. Web serverımız arkadaşlar lokal olarak çalışıyor. Lokaldeki web server'a erişmek için, normalde başka web sayfalarına erişmek için adresini yazıyorduk. Lokaldeki web server'a erişmeniz için yapmanız gereken şey arkadaşlar, localhost yazıyorsunuz. Erişmek istediğiniz portu belirtiyorsunuz. Biz sekiz bine yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmış, çalışmakta olan web server'ı hemen cevap verdi bize. Biz ondan H T T P isteğinde bulunduk. Ana sayfayı göndermesini istedik. Yani adrese girdiğiniz zaman yapılan o. Diyorsunuz ki ana sayfada ne varsa onu getir bana diyorsunuz. O da size karşılık olarak merhabalar yazdı. Daha sonra da mesaj bitti yazdı. Eğer ki mesela şurayı sekiz bin iki deseydik, sekiz bin adresine erişmeye çalıştığımız için serverımız karşılık vermeyecekti. İstersek tabii arkadaşlar sadece text yazmadan H T M L kodları da yollayabiliriz. Örneğin karşı tarafa arkadaşlar basit bir H T M L komutu yollayacağım. Tabii arkadaşlar App nokta J S'i değiştirdiğim için server'ı tekrardan çalıştırmam gerekiyor. Yani Node uygulamasını tekrardan çalıştırmam gerekiyor. O yüzden bakın konsola geliyorum. kontrol C yapıyorum. Önce server'ı donduruyor, durduruyorum. Sonra tekrar node app nokta J S diyorum. Server tekrardan çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi sadece mesaj bitti çıktı. Dikkat ediyorsanız H T M L'i e, yazmadı ekrana. Eğer ki pencerenin sağ tuşuna basıp sayfa kaynağını görüntüle dersem gördüğünüz gibi H T M L içerisinde çıktı. Yani H T M L'i göndermiş ve tarayıcı da bunu almış. Bakın içerisine birkaç şey daha ekleyelim. Gelin body diyelim. Aynı şekilde body diye kapatalım. Sonra da içerisine H bir merhabalar H bir.
Tabi Node.js'i tekrardan kapatıyorum. Tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi sayfa kaynağını görüntüle diyorum. Yapılan işlem şu. Ben localhost'ta, yani kendi makinemin sekiz bin nolu portuna H T T P komutu yolladığım zaman, yani bana indeks sayfanı getir dediğim an bizim oluşturduğumuz server devreye girdi. Bu mesaja karşılık olarak şu mesajı gönderdi tarayıcıya. Ve tarayıcı da aldı bakın. Gelen mesajın H T M L olduğunu biliyor. Bu H T M L verilerine göre bakın dikkat ediyorsanız merhabalar büyük yazıldı. H bir bloğunun büyük yazılacağını biliyor tarayıcı. Ona göre değerlendiriyor. Eğer ki sadece text olarak düşünseydi ekrana hepsini çıkartırdı. Fakat o biliyor karşısındaki gelen mesajın H T M L olduğunu. Ona göre sayfayı formatlıyor. Bir nevi H T M L, e, web tarayıcı da kendi içerisinde bir derleyici aslında. Derleyici demeyelim de yorumlayıcı. Yani gelen H T M L bilgilerini yorumlayıp ekrana uygun mesajı çıkartıyor. Tabii biz normalde bu tarz e, web tasarımına alışık değiliz. H T M L dosyalarımız olması gerekiyor. Gelin bir tane H T M L dosyası oluşturalım. Index H T M L diyelim. Bakın şurada yazmış olduklarımı alayım. Onun içerisine yerleştirelim. Hemen sağ olsun Visual Studio hemen toparladı. H T M L dosyamı oluşturdum. Tabii Node.js bu dosyadan haberi yok. Öncelikle program içerisinde bu dosyayı yükletmem lazım. Yine bir kütüphane ekleteceğim. Arkadaşlar bakın burada var aslında variable'dan geliyor. Yani değişkenden geliyor. JavaScript'te değişken türü diye bir şey tanımlamıyorsunuz. Sadece değişken tanımladığınızı söylüyorsunuz. JavaScript otomatik olarak sağdaki veriye göre değişken türünü belirliyor. Yine bir kütüphane isteyeceğim. Bu sefer File System kütüphanesini istiyorum. F S. Şimdi bir dosya okuyacağım arkadaşlar. Kullanıcı benden bir istekte bulundu. Kullanıcının isteğine karşılık bir dosya okumam gerekiyor. O yüzden read file diyorum. index nokta H T M L'i okutacağım arkadaşlar. Okuma işlemi bittikten sonra da çağrılacak fonksiyonu belirtiyorum. Bu fonksiyon iki parametre alacak. Eğer hata varsa ilk parametre verecek. Bakın dikkat ediyorsanız her fonksiyonumun içerisinde parametre olarak bir fonksiyon oluyor. Arkadaşlar bunlar callback fonksiyonları. Yani create server işlemi e, eğer ki bir mesaj gelirse şu fonksiyonun çağrılmasını istiyor. Aynı şekilde read file fonksiyonu okuma işlemi bittiği zaman şu fonksiyonun çağrılmasını istiyor.
Neden böyle bir şey yapıyoruz derseniz arkadaşlar, Node.js e, bloksuz demiştim. Yani dosya okuma işlemi yaparken buradaki işlemleri yapmaya çalışabilir. Halbuki benim istediğim o değil. Index H T M L okuması bittikten sonra göndersin istiyorum. Yoksa düşünsenize, okumanın yarısındayken mesajı ekrana çıkartmak istediğini düşünün. Veya şöyle düşünün ki okuma işlemi daha bitmeden, daha başlamadan end mesajını gönderiyorsunuz karşı tarafa. Yani hiçbir şey gönderilmiyor. Benim istediğim okuma işlemi bittikten sonra end mesajının gitmesi. Şu şekilde. Herhangi bir senkronizasyon olmadığı için e, mesaj bittinin read file'dan önce mi sonra mı çağrılacağını garanti edemiyoruz. Garanti etmenin tek yolu arkadaşlar bu şekilde bittiği zaman çağrılan fonksiyonun içerisine yazmak e, komutlarımızı. Read file fonksiyonu okuma işlemini yaptıktan sonra şu fonksiyonu çağıracak. İşlem bittikten sonra ben de bu fonksiyonun data parametresini kullanıcıya geri yollayacağım. Yani yapılan işlem şu aslında. Fonksiyon bittikten sonra bu fonksiyon çağrılıyor ve fonksiyon ikinci parametresi index H T M L içerisindeki verileri barındırıyor. Ve ben de onu programcı olarak e, tarayıcıya geri gönderiyorum. Tabii tekrardan Node.js'i çağırmam lazım. Çalıştırdım. Bakın şimdi çağırdığım zaman gördüğünüz gibi buradakileri yazdı. Şimdi isterseniz gelin bakın şunu dışarı alalım. Hani demiştim ya hangisini sırayla çağrılacağını bilemiyoruz. Tekrardan node'u çalıştıralım. Bakalım nasıl yapacak. Gördüğünüz gibi hata verdi hatta. Neden? Çünkü read file işlemi end fonksiyonundan e, sonra çağrıldı. <laughs> Ondan sonra da write yazdığım zaman bakın direkt hata verdi. Yani sıralamayı bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden bakın zaten e, ardışıl programlamadan gelen kişiler için ilk karmaşık yer bu Node.js'te. Çünkü herhangi bir sıra yok arkadaşlar. Başlangıçta bu ciddi anlamda problem oluyor programcılar için. Ama zamanla alışıyorsunuz. O yüzden end'i arkadaşlar bakın buraya alacağım. Şimdi tekrardan denersek herhangi bir sorun çıkmadı. Koda bakalım. Gördüğünüz gibi aynen. Bakın hatta boşluklar bile vardı. Görüyorsunuz boşlukları bile yollamış. Şunları olmasına gerek yok.
Tabii web sitesiyle ilgilendiğimiz zaman sadece ana sayfasıyla ilgilenmiyoruz. Başka sayfalara da erişmek istiyoruz. Örneğin gelelim mesela login dedik. Bu sayfaya erişmek istiyoruz. Fakat bizim sayfamıza eğer ki login yazarsak gene aynı karşılığı verecek. Neden? Çünkü kullanıcıdan bu girdinin gelip gelmediğini hiç kontrol etmedik. Ne demiştim? Eğer ki kullanıcı sayfamıza istekte bulunursa, H T T P isteğinde bulunursa serverımıza, şu görmüş olduğunuz fonksiyon çağrılıyor. Bir fonksiyonun ilk parametresine de kullanıcının isteğiyle alakalı bütün veriler yerleştiriliyor. Eğer ki kullanıcının girdiği U R L bilgisini istiyorsa tek yapmamız gereken şey request U R L parametresine erişmek. Şunu biraz büyüteyim. Bunu ekrana çıkartalım isterseniz. Bakın konsolda bunu ekrana çıkartabiliriz. Tabii çalışmak için tekrardan Node.js app yapıyorum. Şimdi bakın geleceğim. Öncelikle hiçbir şey yazmayayım. Gördüğünüz gibi sadece slash geldi. Daha sonra geleceğim. Login diyeceğim. Bakın bu sefer login geldi. Favicon icon'ı hiç e, kafanızı karıştırmasın. Normalde otomatik bir istekte bulunuyor. Sayfamızın şurasına gelecek ikonu var mı yok mu ona bakıyor. O önemli değil. Fakat dikkat ediyorsanız login isteği geldi. Ben hepsine aynı cevabı veriyorum. Aynı dosyayı okuyorum. İstersen buraya bir if ifadesi koyarak istekleri karşılaştırabilirim. Mesela request. Tek yapmam gereken arkadaşlar request U R L eşit eşit. Dikkat ediyorsanız eğer ki hiçbir şey yazmazsam slash geliyor sadece U R L'in içerisine. O zaman ekrana indeksi çıkartmasını isteyeceğim. Gelin buraya bir tane daha H T M L yapalım. Login H T M L diyelim. Index H T M L'dekilerin hepsini alalım. Login diyelim oraya da. If diyeceğim. Request U R L eşit eşit hmm, login. Aynı şekilde karşılık olan sayfayı da yollayacağım. Sonra tekrardan programımızı çalıştıralım. Bakın sekiz bin istediğim zaman sorun yok. Login diyelim. Ups, bir hata mı yaptık? Tabii aynı dosyayı istedik.
Index'te merhaba isimlik, tamam. Tekrardan çalıştıralım. Gördüğünüz gibi login yaptığım zaman login H T M L çağrılıyor. Bu sefer de index H T M L çağrılıyor.